Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Bugün sabah suyunda bir levrek avı peşinde koşacağım arkadaşlar. Umarım keyifli bir av olur. Şimdiden size keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, bir takım bilgisi vereyim. Uzun zamandır kullandığım L R F kamışım Fladen World Bit bir on atarlı L R F kamışım. Arkadaşlar sert aksiyonlu, özellikle e, ben e, L R F'de kullandığım gibi su üstü avlarında artı e, jig avlarında da, mini jig avlarında da gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz bir kamış. Severek kullandığım bir kamış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinem Okuma Helios yirmi, ip misinem Daiwa J Bright sıfır on arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim, başlayalım. Değişik bir meradayım bugün. Umarım bir şeyler elde ederiz arkadaşlar. Haydi bismillah bakalım. Aldım, aldım, aldım. İlk atış arkadaşlar. Güzel bir ispendek. Evet, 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 evet sevgili dostlar. Evet. Canım benim, canım, canım. Evet arkadaşlar, bir tane ispendek hemen hemen. Evet arkadaşlar, karidesimiz de Osaka ee, Shrimp karideslerimiz. Tabii ben bu ispendeği salacağım hemen. Çok küçük daha yavru. Hemen salalım bakalım. İlk atış, ilk balık arkadaşlar. Bugün keyifli bir av geçecek. Anlaşılan. Evet arkadaşlar, atıyorum, biraz bekliyorum. Biraz dibe inmesini bekliyorum. Daha sonra da aksiyona başlıyorum. Aksiyon çok basit arkadaşlar. Vuruyorum, bırakıyorum. İki vuruyorum bazen. Üç vuruyorum duruma göre. Hafif boşluk veriyorum. Süzülmesini bekliyorum arkadaşlar karidesin. Teknik çok basit ve ilk atışta arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen tak yapıştırdık bir tane. Evet arkadaşlar, genelde su üstü avlarını daha çok seviyorum ama bu ara silikon karides avlarına biraz daha ağırlık vereceğim. Aha, vurdu, alamadım. Evet arkadaşlar, vurdu, alamadım. Güzel vurdu. Biraz sert bir aksiyon veriyorum arkadaşlar şu anda.
Tam süzülürken vuruyor arkadaşlar. Tam süzüldüğü esnada balık hamle yapıyor. Bu sezon arkadaşlar Osaka'yla gerçekten güzel işler çıkartacağız. Severek kullandım şu andan itibaren arkadaşlar. Bir karides gece avlarında da kullanıyorum hakeza. Verim alıyoruz arkadaşlar bu karidesten. Çok güzel verimler alıyoruz. Bizi bu karidesle buluşturan şu anda Suat abim. Sadece Balık kanalından Suat abime gerçekten buradan teşekkürler. Birazdan kendisi de bize katılacak zaten av olarak. Oho, vurdu vurdu, aldı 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 aldı. Evet arkadaşlar. Aha bıraktı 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 bıraktı. Evet arkadaşlar, tam tasmayı vuramadım hayvana. Bıraktı. Aha vurdu, alamadım. Aha aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar. Bıraktı ilk önce, sonradan aldı. Gel gel canım gel. Gel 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 bir tane. Aa, hep ufacıklar bunlar. Evet arkadaşlar, güzel boy bir ispendek de aldım. Tam yutmuş artık. Bir vurdu, alamadı. İkincisinde oturdu artık. Aç ağzını bir tane. Evet arkadaşlar. Hemen bunu da salıyoruz. Hadi git bir tane. Evet arkadaşlar, demiştim. Keyifli bir av olacak bugün. Devam edelim bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, tam süzülürken alıyor hayvan. Ben aksiyonumu veriyorum. Boşluğu aldığı anda dibe otururken hayvan küt kapıyor arkadaşlar. Genelde tabanda alıyor arkadaşlar zaten. Tabana iniş zamanında alıyor. Tam silikon karides süzülmeye başlıyor. Tabana inerken hayvan oturuyor arkadaşlar direktman. Kapıyor yani.
Üç parça kaçırdım arkadaşlar. İki parça aldım. Bakalım avın devamında gelse güzel bir sürpriz çıkar mı? Amacımız büyük boylar arkadaşlar. Aha vurdu, alamadım. Evet arkadaşlar. Bir vuruş daha. Aa, Osaka'dan başka bir şey atar mıyım? Evet arkadaşlar, Sadece Balık kanalından Suat abim de burada.
Arkadaşlar herkese günaydın. Ahmet aradı, abi dedi güzel balık var gel dedi, hemen makinaları kaptığım gibi geldim. Hayırlısı Rabbimden, bakalım güzel av olur inşallah.
İnşallah abi. Vallahi güzel hava olacak gibi gözüküyor şu anda.
Oldu. Oo kanka iki.
Oo, iyisin abi ya.
Aldı ama ana yapma. Bak.
Evet, Suat abim konuşturuyor kendini.
Ya yazgınız lan. Kral. Dur oğlum dur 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 dur.
Ben de bir renk değişikliği yapayım olmazsa.
Kanka bal rengi osaka.
Bal rengi değil mi? Evet arkadaşlar, silikon.
Arabada var.
Bende de var, verdin ya.
Evet arkadaşlar, güzel bir sabah suyu oldu. Ahmet kardeşimle beraber efsane bir av yaptık. Ee, ya balıklar ufak. Büyük balık olsun biz de istiyoruz ama tabii önemli olan size bu e, aksiyonları bir şekilde yaşatmak. Keyifli anlar yaşadığınıza inanıyorum. Biz av yaparken çok keyif aldık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Var mı kral söylemek istediğim şey?
Abi ne olsun ya. Sabah suyu candır yani. Başka bir şey demeye gerek yok.
Ahmet sabah aradı. Abi dedi balık var dedi. Sen bilirsin gel. Allah Allah dedim. Saate baktım. Ya hava soğuk. Nasıl olacak? Nasıl edecek? İşte balık aşkı. Soğuk sıcak dinlemiyor.
Yani.
Bu arada e, bize gelen en çok sorulardan bir tanesi İş yapar mı, çalışır mı? İş yapar mı, çalışır mı? Bununla ilgili bütün sorunuza cevap verecek video hazırladı Levent abi. Leosana kanalının son ikinci videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Bütün sorunuza cevap bulacağınıza inanıyoruz. Var mı bir isteğiniz? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kanallarımıza.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tutkusu Balık Ahmet. Sadece balık beni biliyorsunuz. on beş bin kişilik koca bir aile olduk. Sizlerin desteğinle Allah'ın izniyle daha iyi şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Var mı kral söylemek istediğim şey?
Abi sen söyleyeceğin her şeyi söyledin artık.
<laughs> Eyvallah.
Bana diyecek bir şey kalmadı ustaların yanında.
Eyvallah arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın bakalım. Kolay gelsin.